Ev satın alırken bu 6 sorunun cevabını almanız gerekir. Bu soruları sormadan ev alırsanız yatırım değil piyango oynarsınız. Evi gezdiniz, içini beğendiniz, fiyatı da makul geldi. Bu sorulara yanıt almadan ev alırsanız ileride pişman olabilirsiniz. Bunların hepsi tapuda veya satış ilanında yazmayabilir ama gerçekleştireceğiniz yatırımın kaderini belirler. Hazırsanız başlayalım. Soru 1. Evin kat mülkiyet tapusu var mı? Kat mülkiyet tapusu varsa evi aldığınız gün taşınabilirsiniz. Kat irtifakı tapusu varsa bu evin tam tamamlanmadığı anlamına gelir, yani henüz iskan alınmamıştır. Dolayısıyla elektrik, su, altyapı gibi hizmetler kullanıma kapalıdır. Hemen taşınıp oturmanız yasal olmadığı gibi şantiye elektrik suyunu kullanmadan kaynaklı aşırı maliyetler size sorun yaratır. Soru 2. Evin yapı bilgileri nasıl? Bina deprem yönetmeliğine göre yapılmış mı? Yapı tipi ve işçilik kalitesi, emlak tipi, brüt ve net metrekaresi, oda sayısı, bina yaşı, bulunduğu kat, kat sayısı, ısıtma şekli, banyo lavabo sayısı, mutfak, balkon, asansör, otopark, site içinde mi değil mi, aidatı, iç dış işçilik kalitesi gibi soruların cevabını görerek, inceleyerek ve bilerek evi almalısınız. Soru 3. Evin lokasyonu ve sosyal donatıları nasıl? Evin merkeze uzaklığı, metro metrobüs gibi ulaşım ağlarına, hastane, okul, alışveriş merkezi, park gibi yerlere olan mesafesinin detaylı öğrenilmesi gerekir. Evin yaşamı güzelleştiren sosyal donatıları yani peyzaj, park, bahçe, yürüyüş yolu, çocuk oyun parkları ve buna benzer imkanlarının olup olmadığı öğrenilmelidir. Soru 4. Ev en son ne zaman kiraya verildi ve arada kaç gün boş kaldı? Gayrimenkul yatırımcısı için piyasa değeri kadar piyasa likiditesi de önemlidir. Hemen kiraya verilemeyen ev, para kazandırmaz. Geçmiş kiracı bilgisi, dairenin arz talep dengesini gösterir. 3 aydan fazla boş kalan bir ev ya yanlış fiyatlanmıştır ya da bölgesi zayıftır. Ayrıca kiracının ne kadar süre oturduğu ve neden çıktığını da sormalısınız. Cevap kaçamaksa, durumdan şüphelenmeniz gerekir. Soru 5. Bina yöneticisiyle daire sakinleri en son ne zaman sorun yaşadı? Aidat miktarından çok, binadaki komşuluk ilişkileri asıl risktir. Sorunlu bina, dairenin değerini düşürür. Kavgalı yönetimler, sorunlu kat sakinleri, dava açan komşular ve huzursuzluk, tüm bunların toplamı dairenin değerini düşürür. Kiracılar bu tür binalarda uzun kalmaz. Satışta alıcı bulmak zorlaşır. Ayrıca binada WhatsApp grubu var mı diye sorun. Varsa yazışmalardan daire sakinlerinin ruh halini anlayabilirsiniz. Soru 6. Alacağınız evin tapusu son 5 yılda kaç kez el değişmiş? Çok el değiştiren daire ya spekülatif ya da sorunludur. Eğer ev sürekli el değiştiriyorsa, muhtemelen sorun var demektir. Ya da alanın elinde kalıyordur. Yatırımda detay konuşulur ama asıl kayıp detayın arkasındadır. Bu 6 soruyu sormadan yatırım yaparsanız, ev değil bilinmezliği satın alırsınız. Bu videoda ev alırken mutlaka sorulması, görülmesi, incelenmesi ve doğrulanması gereken 6 önemli detayı paylaştık. Bunların hepsi tapuda yazmaz ama tapudaki paranın karşılığını belirler. Bu detayları öğrenmeden ev almayınız. Videoyu beğendiyseniz kaydetmeyi ve konuyla ilgili arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayınız.